Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillahil kerim. Merhaba değerli izleyiciler. Allah'ın selamı, rahmeti, lütfu ve ihsanı üzerinize olsun. Gününüz aydınlık, ömrünüz bereketli olsun. Korktuklarınızdan emin, umduklarınıza nail olasınız. İki cihanda mutlu ve huzurlu olasınız. Muhterem dinleyiciler, 6 Şubat 2023 tarihinde asrın felaketi olarak nitelendirilen, ülkemizde 11 ilde hissedilen çok büyük bir deprem olmuştu. Ve bu depremde 50 binin üzerinde insanımızın hayatını kaybettiğini biliyoruz. Dolayısıyla ben burada programa başlamadan önce o insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum ve yakınlarına Yüce Rabbim acil şifa ihsan eylesin ve Yüce Rabbimiz böyle bir felaketi tekrar bir daha yaşatmasın inşallah. Evet değerli dostlar, bugünkü programımızda inşallah Bakara suresinin 114 ve 120. ayetlerinin tefsirini yapacağız. Yüce Allah 114. ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Ve men ezlemu mimmen mena'a mesacidallahi en yuzkera fiha ismuhu ve sa'a fi harabiha. Evet, Allah'ın mescitlerinde onun adının anılmasını engelleyen ve onların harap olması için çalışanlardan daha zalim kim olabilir? Ulaike ma kana lehum en yedhuluha illa haifin. Aslında onların oraya ancak korka korka girmeleri gerekir. Lehum fid dünya hizyun ve lehum fil ahirete azabun azim. Onlar için dünyada rezillik, ahirette ise büyük bir azap vardır. Bu ayeti kerimede Allah'ın mescitlerini harap edenlerin büyük bir zulüm işledikleri ifade edilmektedir. Dolayısıyla mescitler yeryüzünde Allah'ın evleri sayılır ve mescitlerde Allah'a ibadet edilir. Allah'ın günde 5 vakit kılmamızı emrettiği 5 vakit namaz kılındığı gibi aynı zamanda Kur'an-ı Kerim okunur, dini sohbetler yapılır ve daima Allah zikredilir, Allah hatırlanır.
Dolayısıyla işte Allah'ın evi sayılan mescitlerin harap edilmesi, yıkılması, tahrip edilmesi elbette büyük bir günahtır. Bu ayeti kerimede Allah'ın mescitlerinin tahrip edilmesine çalışan insanların büyük bir zulüm işledikleri ifade edilmektedir. Tabi mescitlerin tahrip edilmesi maddi ve manevi olmak üzere iki şekilde olabilir. Birinci olarak maddi tahribat, mescitlerin fiziksel olarak yıkılması ve tahrip edilmesidir. Peki manevi tahribat nedir? Evet, manevi tahribat da insanları mescitlerden uzaklaştırmak ve mescitlerde müminlerin ibadet etmelerine engel olmaktır. Dolayısıyla işte bu ayeti kerimede Yüce Allah özellikle Yahudilerin Beytül Makdis'i tahrip etmesi ve Müslümanları orada Allah'a ibadet etmelerine engel olmaları ve müşriklerin ise Mekke'deki Müslümanlara baskı uygulamaları ve dolayısıyla işte bu olaylar ayeti kerimede adeta hatırlatılmakta ve bu yapılan zulüm olduğu ifade edilmekte ve ayetin sonunda da lehum fid dünya hizyun ve lehum fil ahireti azabun azim buyurulmak suretiyle, yani onlar için dünyada rezillik ve ahirette de büyük bir azap vardır diyerek Yüce Allah böyle bir zulmü yapan, mescitleri tahrip eden insanlara Allah Teala'nın dünyada rezillikle, ahirette ise büyük bir azapla azaplandıracağı ifade edilmektedir. Bir sonraki ayeti kerimeye baktığımızda, yani 115. ayeti kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor. Velillahil meşriku vel mağrib. Evet, doğu da batı da Allah'a aittir. Allah'ındır. Fe eynema tuvellu fetemme vechullah. Nereye dönerseniz Allah'ın zatı, yüzü oradadır. İnnallaha vasiun alim. Şüphesiz ki Allah geniş lütuf sahibidir ve o her şeyi bilmektedir. İşte bu ayeti kerimede de Allah Teala'nın her yerde olduğuna ve ona ibadet etmek isteyen insanların hangi yerde olurlarsa olsunlar temiz yer olmak şartıyla Allah Teala'ya ibadet edebilecekleri ifade edilmektedir.
Her ne kadar Allah Teala günde 5 vakit namazda kıble olarak Mescid-i Haram'a yani Kabe'ye yönelerek namaz kılmayı farz kılmış ise de çeşitli durumlarda, mesela zor durumda farklı bir yöne yönelerek namaz kılınırsa Allah Teala'nın müminin kıldığı namazı, ibadeti kabul edeceği bu ayeti kerimeden anlaşılmaktadır. Ayrıca bu ayeti kerime Allah'ın mutlak hakimiyet sahibi olduğu ve Allah'ın ilminin sonsuz olduğu, geniş olduğu ifade edilmektedir. Bir sonraki ayeti kerimeye baktığımızda değerli dostlar, Yüce Allah şöyle buyuruyor. Evet, ve galu ittehazallahu veleden subhane. Allah evlat edindi dediler. Haşa, Allah bundan münezzehtir. Allah evlat edinmekten münezzehtir. Bellehu ma fis semavati vel ard. Evet, bilakis göklerde ve yerde olan her şey Allah'a aittir. Allah'ındır. Kullun lehu kanitun ve yeryüzünde, gökyüzünde olan canlı cansız her şey ona boyun eğmiştir. Evet, bu ayet Hristiyanların İsa Mesih Allah'ın oğludur diyerek, Yahudilerin ise Uzeyr Allah'ın oğludur diyerek, Mekke müşriklerinin ise melekler Allah'ın kızlarıdır diyerek Allah'a evlat isnat ettikleri hatırlatılmakta ve tabi bunların asla doğru olmadığı ayeti kerimede ifade edilmektedir. Dolayısıyla Allah'a evlat isnat edenlerin Allah'a şirk koştukları ve büyük bir günah işledikleri bu ayeti kerimeden anlaşılmaktadır. Zira bellehu ma fis semavati vel ard, yani gökyüzünde ve yeryüzünde ne varsa her şey Allah'a aittir. Dolayısıyla Allah Teala'nın evlada ihtiyacı yoktur. Çünkü o her şeyin sahibidir. Onun kudreti sonsuzdur ve onun mülkü geniştir. Dolayısıyla Allah Teala'nın asla evlat edinmeye ihtiyacı yoktur. Zira İslam dininde Allah'a evlat isnat etmek büyük bir günahtır ve şirktir. Allah Teala kendisine ortak koşan, şirk koşanları asla affetmeyeceğini, bağışlamayacağını Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin bir ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor ve şöyle açıklıyor. Evet, Allah Teala İnna Allah la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Yani Allah Teala kendisine şirk koşan, ortak koşanı asla bağışlamaz, affetmez.
Şirkin dışında diğer günahları Allah Teala dilediği kuluna bağışlayabilir. Dolayısıyla Allah'a şirk koşmaktan, Allah'a ortak koşmaktan uzak durmamız gerektiğini bu ayeti kerimeden de anlamış oluyoruz. Bakara suresinin 117. ayeti kerimesine baktığımızda ayeti kerimede şöyle buyuruyor Yüce Allah. Bedi'us semavati vel ard. Evet, gökleri ve yeri yoktan var eden Yüce Allah'tır. Ve izâ qadâ emran fe innemâ yegûlu lehu kun feyekûn. Allah Teala bir şeyi yaratmayı dilediği zaman ona ol der ve anında Allah'ın dilediği o şey oluverir, yaratılır. Evet, Allah'ın yaratması zamana ve sebebe bağlı değildir. O her şeyi yoktan var eden mutlak kudret sahibidir. İnsanlar gibi bir şeyi muhtaç, asla hiçbir şeye muhtaç değildir. Bu ayeti kerime Allah'ın yaratmadaki mutlak iradesini ve Allah'ın sonsuz, nihayetsiz gücünü ayeti kerimeden anlamaktayız. Dolayısıyla Allah Teala bir şey yaratmak istediğinde kün dediği zaman, yani ol dediği zaman o anında olur. Dolayısıyla Allah Teala'nın gücünün sınırsız olduğu ve kudretinin sınırsız olduğu bu ayeti kerimede açık ve net olarak anlaşılmaktadır. Bir sonraki ayeti kerimeye baktığımızda, yani Bakara suresinin 118. ayeti kerimesinde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Ve kâlellezîne lâ ya'lemûne levlâ yukellimunallâhu ev te'tînâ âye. Evet, bilmeyen cahil insanlar Allah bizimle konuşmalı veya bize bir mucize gelmeli değil miydi dediler. Kezalike kâlellezîne min kablihim misle kavlihim. Evet, onlardan önceki insanlar da onların söylediği bu sözün benzerini söylemişlerdi. Teşabehet kulubuhum. Evet, onların kalpleri birbirine benzemektedir. Kad beyyenel ayati li kavmin yuqinun. Biz kesin olarak inanan bir toplum için ayetleri apaçık bir şekilde açıklamaktayız buyuruyor Cenab-ı Allah. Evet, bu ayeti kerimede geçmiş kavimlerin de benzer şekilde peygamberlerden doğrudan doğruya Allah'la konuşmak istediklerini ve özel mucizeler indirmesini Allah'tan istedikleri ifade edilmektedir. Dolayısıyla ancak Allah Teala doğru yolu göstermek için bir insanlar içerisinden mümtaz bir şahsiyeti peygamber olarak seçip göndermiştir. Dolayısıyla Allah Teala o peygambere vahiy yoluyla konuşur ve peygambere vahyini indirir. Peygamber de Allah'ın vahyettiği o vahyi insanlara tebliğ eder, açıklar. Aksi takdirde Allah Teala yeryüzündeki yarattığı varlıklara teker teker konuşmaz. Allah Teala'nın insanlara konuşması, insanlar içerisinden mümtaz bir şahsiyeti elçi olarak, peygamber olarak seçip göndermesi ve ona vahiy yoluyla emirlerini, buyruklarını bildirmesi yoluyla olur. Dolayısıyla insanların Allah Teala ile münferit olarak konuşmak istemelerinin asla doğru bir istek olmadığı bu ayet-i kerimede açıkça ifade edilmektedir. Ayrıca Allah Teala her insana ayrı ayrı mucize kesinlikle indirmez. Allah Teala elçi olarak görevlendirdiği peygamberlerine ancak mucize indirmekte, mucize göstermektedir. Zira o peygamberlerin Allah tarafından gönderilmiş olan hak peygamber olduğunu insanlara ispat etmek için Allah Teala gönderdiği her peygambere mutlaka bir mucize vermiştir. Dolayısıyla mucizeler de ancak peygamberlerle ilgili olan, onlara özel olan bir husustur. Evet, bir sonraki ayeti kerimeye baktığımızda Yüce Allah şöyle buyuruyor. İnna erselnake bil hakkı beşiran ve nezira. Evet, şüphesiz ki biz seni müjdeci ve uyarıcı olarak hak ile gönderdik buyuruyor Cenab-ı Allah. Tabi bu ayeti kerimede muhatap son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Dolayısıyla Allah Teala Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi insanlara müjdeci olarak ve korkutucu olarak gönderdiğini bu ayeti kerimede ifade etmektedir. Evet, Peygamber Efendimizin önemli özelliklerinden bir tanesi onun beşir olmasıdır. Yani müjdeci olmasıdır. Nitekim Allah Teala'dan aldığı vahyi insanlara tebliğ etmek suretiyle Allah'a iman eden, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'deki emir ve buyruklarını hayatında tatbik eden, Allah'ın yasaklarından sakınan İnanan insanlara Peygamber Efendimiz ebedi saadeti, ahiret alemindeki ebedi saadeti müjdelemiştir. Onlara cennet ve cennetteki nimetlerle müjde vermiştir. Nitekim yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde Allah Teala inanan cennetlik müminlere hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, hiçbir beşerin, insanın hatırına bile gelmeyen çok önemli nimetleri Allah Teala'nın hazırladığını müjdelemiştir. Peki aynı zamanda Allah Resulü nezirdir, yani uyarıcı ve ikaz edici ve korkutucudur. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem inkar eden insanlar için de, yani kafirler için, müşrikler için, münafıklar için de uyarıcı ve ikaz edicidir. Zira Allah'a iman etmeyen, Allah'ın gönderdiği son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman etmeyen ve onu örnek edinmeyen insanlar için de Peygamber Efendimiz Allah Teala'nın bu dünyada sıkıntılı, stresli bir hayat yaşatacağını, ahirette ise ebedi olarak bir azapla karşılaşacaklarını ikaz etmiş ve uyarmıştır ve onları da bu azapla korkutmuştur. Dolayısıyla işte bu ayeti kerimeden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müjdeci ve uyarıcı bir peygamber olduğunu ve hakla gönderildiğini anlamaktayız. Ve ayetin devamında Yüce Allah ve la tüs'el an ashabil cahim buyurmak suretiyle ve la tüs'elu an ashabil cahim, yani ey Resulüm sen cehennemliklerden sorumlu değilsin buyurmaktadır. Dolayısıyla peygamberin vazifesi, görevi insanlara Allah'tan aldığı vahyi tebliğ etmek ve insanlara o vahyi açıklamak ve insanlara o vahiydeki Allah'ın emirlerini yerine getirmek, yasaklarından sakınmak suretiyle insanlara güzel örnek olmaktır. Peygamberin Allah'tan aldığı vahiy karşısında temel olarak üç görevini olduğunu görmekteyiz. Birinci görevi tebliğ, yani Allah'tan aldığı vahyi insanlara tebliğ etmek, ulaştırmaktır. Ve nitekim Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 23 yıl boyunca Allah'tan aldığı vahyi insanlara tebliğ etmiş ve ulaştırmış ve bu vazifesini mükemmel bir şekilde yerine getirmiştir. İkinci görevi ise Allah'tan aldığı bu vahyi, Allah'ın kelamını insanlara açıklama vazifesi, görevidir. Nitekim Allah Resulü 23 yıl boyunca Bazen sözlü olarak, bazen fiili olarak Allah'tan aldığı Kur'an ayetlerini insanlara açıklamıştır. Üçüncü görevi ise insanlara güzel örnek olmak vazifesiydi. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Allah'tan aldığı emir ve buyrukları önce kendi hayatında tatbik etmiş, hayatında uyguladığı, tatbik ettiği o güzel ilkeleri insanlara anlatmış ve insanlara güzel örnek olmuştur. Yani Peygamber Efendimiz sözleriyle davranışları birbiriyle uyum içerisinde olduğu için çevresindeki insanlar tarafından dikkatle dinlenilmiş ve uyarı ve ikazları kabul edilmiştir. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 23 yıl boyunca yaptığı bu tebliğ vazifesinde mükemmel bir başarıya ulaşmıştır. Gerçekten insanlık tarihinde eşine benzerine rastlanmayan çok önemli bir büyük İslam inkılabını gerçekleştirmiştir. Evet, bir sonraki ayeti kerimeye baktığımızda, yani Bakara suresinin 120. ayeti kerimesinde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Velen terda ankel yahudu velen nasara hatta tettebi'a milletehum. Evet, sen onların dinine uymadıkça ne Yahudiler ne de Hristiyanlar senden asla razı olmazlar. Kul innel huda huvel huda. Evet. Kul inne hudallahi huvel huda. De ki asıl doğru yol Allah'ın yoludur. Ve len ittebe'te ehvâehum ba'dellezî câeke minel ilmi mâ leke minallahi min veliyyin ve lâ nasîr. Evet, sana gelen ilimden sonra onların arzularına uyarsan Allah katından sana ne bir dost ne de bir yardımcı olur şeklinde ayet-i kerimede bu şekilde ifade edilmektedir. Evet, bu ayet-i kerime de Müslümanların Yahudi ve Hristiyanların hoşnutluğunu kazanmak için dinlerini değiştirmelerinin doğru olmadığı vurgulanmaktadır. Evet, zira Yahudiler ve Hristiyanlar ancak kendi dinlerine tabi olunursa insanlardan razı olurlar ve bu şekilde tatmin olurlar. Ancak doğru yol ne Yahudilerin uydukları yoldur ne de Hristiyanların gittikleri yoldur. Doğru yolun ne olduğunu Allah Teala bu ayeti kerimede şöyle açıklıyor, şöyle ifade ediyor. Kul inne hudallahi huvel huda. Evet, asıl doğru yol Allah'ın son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'le gönderdiği sırat-ı müstakimdir, İslam yoludur. Dolayısıyla Yine Kur'an-ı Kerim'de bir ayeti kerimede ve men yebtagi gayral İslami dinen felen yukbele minhu ve huve fil ahireti minel hasirin buyurulmaktadır. Evet, kim İslam'dan başka bir yolu yönelirse o din, o yol ondan asla kabul edilmeyecektir ve ahirette de kaybedenlerden, hüsrana uğrayanlardan olacaktır buyurmak suretiyle Allah'ın kabul ettiği dinin İslam dini olduğunu ve doğru yolun sırat-ı müstakim olduğunu bu ayetlerden anlamaktayız. Dolayısıyla özellikle kıyamete kadar gelecek bütün insanların ve cinlerin mutlaka son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaları ve onun getirdiği son vahiy ürünü olan Kur'an-ı Kerim'e kulak vermeleri, Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'i kabul edip Kur'an-ı Kerim'deki Allah'ın emirlerine uyup yasaklarından sakınmaları gerekir. Evet, bugünkü açıklamış olduğumuz bu ayetlerden temel ilke olarak günümüz insanlara şu ilkeleri sunabiliriz. Birinci sunulan ilke bu ayetlerde Allah'ın mescitlerini harap edenler, tahrip edenler en büyük zulüm işleyen zalimlerdir. İkinci ilke, Allah'ın hakimiyeti her yerdedir. İbadet için belli bir mekana mahsus değildir. İnanan insanlar temiz olmak şartıyla yeryüzünde her yerde Allah'a ibadetlerini yapabilirler. Üçüncü ilke, Allah Teala asla oğul edinmemiştir. Allah doğmamıştır ve doğurmamıştır. Dolayısıyla her şey Allah'a aittir. Yeryüzünde bulunan canlı cansız her şeyi Allah Teala yoktan var etmiştir. Yine başka bir ilke, Allah Teala bir şey yaratmak istediğinde kün ol dediği zaman o şey Allah'ın emriyle anında oluverir. Evet, başka bir ilke de inkarcılar her ne zaman özel mucizeler bekleseler de ancak Allah Teala vazifelendirdiği peygamberlere mucizeler verir. Allah Teala peygamberler dışında hiçbir kimseyle bir insanın başka bir insanla konuştuğu gibi konuşmaz. Allah Teala ancak peygamberlere vahyeder. Evet, peygamberlerin görevleri ise Allah'tan aldığı vahyi insanlara tebliğ etmek ve o vahyi insanlara açıklamak ve insanlara güzel örnek olmaktır. Evet, Müslümanlar Yahudi ve Hristiyanların rızasını kazanmak için dinlerinden asla taviz vermemelidirler. Zira Yahudiler de Hristiyanlar da onların dinine tabi olmadıkça asla razı olmazlar.
Evet, bu ayetler İslam'ın temel prensiplerini ve önceki din mensuplarının yanlış yaklaşımlarını açık ve net olarak ortaya koymaktadır ve Müslümanlara, inanan insanlara çok önemli ilkeler sunulmaktadır. Evet, değerli izleyiciler, böylece bir programımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Evet, Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli izleyiciler.